Evet sevgili çocuklar, bugün çarpma işlemi problemleriyle beraber olacağız. Daha önceki konularımızda çarpma işlemini, bütün özelliklerini öğrenmeye çalıştık. Şimdi karşımıza çıkabilecek problemlere karşı nasıl çözüm üretebiliriz? Bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Örnekler üzerinden gitmek daha mantıklı olur. Lütfen siz şu anda gördüğünüz şekilde bu ekran görüntüsünü defterinize kopya edin. Defterinize geçirin bunları çocuklar. Şimdi beraber üzerinde çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi tamamlayalım. Örneğimizi şöyle koyalım. Zeynep her gün eve 2 ekmek alıyor. Bir haftada kaç ekmek alır? Sorumuzu tekrar okuyorum. Zeynep her gün eve 2 ekmek alıyor. Bir haftada kaç ekmek alır? Şimdi haftanın günlerini ben buraya yazdım sırasıyla. Umarım şu an görüntü iyidir. Siz duraklatıp daha da netleştirip defterinize bunları geçirebilirsiniz. Şimdi bir haftada kaç ekmek aldığını belirttiği için biz haftanın günlerini yazalım buraya. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Haftamız kaç günden oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hafta içi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve hafta sonu cuma, cumartesi, pazar olmak üzere bir haftamız 7 günden oluşmaktadır. Zeynep'in özelliği neymiş? Her gün eve 2 ekmek alıyor. Yani pazartesi günü 2 ekmek, salı 2 ekmek, çarşamba 2 ekmek, perşembe 2 ekmek, cuma 2 ekmek, cumartesi 2 ekmek, pazar 2 ekmek alıyor. Bize toplam kaç ekmek aldığını soruyor. O zaman ben burada aldığımız ekmek sayılarını önce toplayarak sonucu bulabilirim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün aldığı ekmek sayılarını ben buraya yazdım. Her gün 2 ekmek aldığı için ikişer ritmik sayma yapabilirim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 ekmek almış. Ama bu uzun bir yol. Biz çarpma işlemine nasıl çevirebiliriz? Şimdi onu tartışalım sizinle beraber. Bir haftada 7 günümüz var. Bir haftada 7 gün. Evet, siz de ellerinizi lütfen benim gibi yapın. Şurası gözüküyordur umarım. Ellerim kapatmıyordur. Bir haftada 7 günümüz var ve Zeynep her gün 2 tane ekmek alıyormuş. O halde her gün bir parmağımı temsil etsin. Her güne 2 ekmek alalım beraber. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Kaç tane 2 saydım ben burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O halde bir haftada 7 günümüz var ve her gün 2 ekmek alıyorsak 7 tane 2 ekmek almış oluruz. 7 tane 2 ekmek demek 7 kere 2, 7 çarpı 2, 7 tane 2 ekmek demektir. Bu kadar sayı elime alıyordum. Bu kadar sayı da ritmik sayıyordum. 7 tane 2'yi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Sorumun cevabı 14 olacaktır. Bakın bu uzun yoldan toplama işlemiyle yaptım. Bu da kısaltarak yaptım. Şurada da aslında gözüktüğü üzere ben bu tekrarlayan toplama işlemini çarpma işlemi haline de getirebilirim. Kaç tane 2 burada tekrarlanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 2 tekrarlanmış. Tekrarlanan sayı kaçtı? 7 tane 2 sayısı tekrarlanıyordu. 7 kere 2 burada gördüğünüz üzere 14 olur.